Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Aksiyon başladı bile. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve şut geliyor. Hakan Çalhanoğlu. Neymar ezeli rakibiyle karşı karşıya. Hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma. Lautaro Martinez. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Muhteşem bir kurtarış.
Hızlıca karar verme konusunda muazzam bir derse şahit olduk. Tereddütsüz ve net.
Güzel okudu. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Defansın arkasına kafa deniyor. Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Rüdiger. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Neymar mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Güzel bir pozisyonda Lautaro Martinez. Pedro Malheiro. Sert ve planlı bir baskı. Trabzonspor karşı hücum fırsatı arıyor. otuz dakikayı geride bıraktık. Ortaya doğru oynuyor. Messi. Kimi. McAllister. Hakan Çalhanoğlu. Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin. Neymar. Soldan güzel koştu. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. O bitirebilecek mi? Ağları buluyor.
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı. Müthiş bir gol.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
The goal scorer for Fenerbahce after forty-five minutes is number eight, Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Şaşırdık mı?
Ve ilk devre tamamlandı. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Fenerbahçe devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun. İkinci yarıda birlikteyiz.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz. Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Roberto Carlos, Çam geri adım atmıyor. Savunmayı sürdürüyor. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Saliba. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor bir sıfır. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Korner. Değerli bir fırsat.
Substitution in progress.
Trabzonspor ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Ve şut geldi. Ve topu ağlara yolluyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Neymar eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Kimmi, Rüdiger, Neymar, Hakan Çalhanoğlu. Büyük şans. Bir şans daha. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Substitutions taking place.
Sol kanada oynadı. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Bir kez daha offside. Neymar. Hakan Çalhanoğlu. Pasını verdi. Eren Elmalı. Kalan süre takımdan yana. İki gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor. Roberto Carlos mücadeleden galip ayrılıyor. Etrafında kimse yok. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Hakan Çalhanoğlu, Roberto Carlos iyi oynadı. Orta geldi, kafayı vurdu. İyi kafa ama gol atamadı.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
Substitution for Fenerbahçe, number twenty-five, Çalhanoğlu.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Coming on to replace him is number sixteen, Lo Celso. Substitution.
Bardi
There will be five minutes added time.
iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ve top ortada. Çok azimli bir futbol oynuyor.
Çok yükseklerden bir kafa. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. McAllister. Ve maç bitti. Fenerbahçe hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Lautaro Martinez maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Son düdük.